Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuz seramiği yapıyoruz. İlk önce unumuzu döktük.
Bir su bardağı unumuzu döktük.
Evet.
Şimdi
Ondan sonra bir su bardağı tuzumuzu döküyoruz. Adı üstünde tuz seramiği. Ondan sonra yarım su bardağı su döküyoruz.
Mustafa güzelce onu yapacak. Bakalım yapabilecek mi?
Yoğuracağım mı?
Evet. Yavaş yavaş karıştır.
Elim mahvoldu. Yenir mi bu?
Hayır, çok tuzlu. Yenir mi o? Sonra arkadaşlar şu şekillerden yapacağız. Kurutacağız. Yarın okulda hep birlikte boyayacağız. Öğretmeniyle, arkadaşlarıyla boyayacağız. Boyanmış halinde size gösteririz biz.
Hı hı.
Hadi anneciğim güzelce yoğur. Bakayım Mustafa ellerine. Ay, ne oldu ellerin? Her yerini karıştır, her yerini.
Etkinlik Etkinlik dediklerine bak.
Çok güzel bir etkinlik olacak ama ben inanıyorum. Kaplumbağa yapacağız. Deniz yıldızı yapacağız. Ondan sonra
Ben bir tane de kendime anahtarlık yapacağım.
bakalım neler olacak. Hadi iyice karıştır, iyice. Elini alma, iyice karıştır. Evet, hamurumuz toparlandı. Yani tuz seramiğimiz oldu. Tabağı aşağı indir, masanın üzerinde yap biraz da. Hamuru masanın üzerine al. Mustafa masanın üzerine bir al hamuru. Tepsiye değil anneciğim, masanın tabağı aşağı indir dedim annem.
Hamur aşağı.
Bak şu hamuru şuraya al. Şurada birazcık yoğur. Yuvarla bakalım. Tabak, bardakları da onun içine indir anneciğim. Elinin altı boşalsın. Evet. Güzelce yuvarla bakalım. Yoğur. Heh, şimdi parça parça alıp merdanenle.
Ama ilk kendi istediğim bir şey yapmak istiyorum.
Tamam, yapabilirsin.
Ama size birlikte yapacaktık.
Tamam, o zaman birkaç tane şekil yap. Burada gösterelim. Sonra biz tekrar şekiller yaparız.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bir tane oradan yıldızı yap bence.
Dur olursa.
Mustafa biraz kalın alman gerekiyor onun için.
Dur bir saniye.
Çok ince açma. Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Dur bir yani.
Bu yıldızı çevir, açma oklayla. Bunun içine doldur. Doldur onun içine. Her yerine doldur.
Fazla bastırma anneciğim, doldur içini.
Dur, hep doldurayım da güzel olsun.
Tuz seramik yapımımıza devam ediyoruz şekillendirmelerle. Çok bastırma.
Hı hı.
Düzelt üstünü. Şekil çıkartacağız şimdi.
Bir de çıkmıyormuş.
Çıkar çıkar. Çok bastırma ama.
Dur.
Düzelt üzerini. Bence biraz daha doldur. Evet. Tamam, düzelt.
Dur. Düzeltmeye çalış.
Çok bastırma anneciğim. Şimdi çıkart bakalım. Yavaşça. Çıkart. Çıktı galiba. Dur bakın, ben bir çıkartayım, öyle devam edelim. Evet, yıldızımızı çıkarttık. Çok güzel oldu. Ama birazcık buralar battı değil mi Mustafa?
Evet. Hı hı.
Hadi bir tane daha şekil yap.
Dur bir saniye.
Mustafa bence o hamuru büyükçe aç. Ondan sonra o şekilleri yap.
Bir saniye.
Arkadaşlar bakın, tuz seramiğimiz harika oldu. Bu kuruyacak, böyle boyayacağız.
Evet.
Yıldız, ben çok beğendim bunu Mustafa.
Evet.
Buraya kenara koyalım onu. Bir tane daha yıldız yapalım bence. Ben çok Ah, kaplumbağa yapalım.
Dur. Anne o çıkmaz ki.
Çıkar anneciğim. Minik minik olmasın bence. Böyle büyük olsun.
Tamam.
Kaplumbağayı yapalım. Hadi içini doldur kaplumbağanın, fazla bastırmadan. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi kaplumbağa yapıyor Mustafa. Bakalım. Çok bastırma anneciğim. Doldur.
Bastırmıyorum ki.
Önce doldur, sonra düzenle. Yıldızımız harika oldu. Bir tane de tosbiğimiz olsun.
Yeter.
Sonra Mustafa'ya bir tane de küçük anahtarlık yapacağız. Onu videodan sonra yapacağız ama biz birlikte yapacağız. Çünkü Mustafa'ya söz verdim.
Yardım edeyim mi? Dur, yapalım gelelim arkadaşlar. Tosbiği yaptık. Şimdi Mustafa çıkartacak. Çıkart anneciğim. Vay, çok güzel oldu. Mustafa kaldırma ama kuruması gerekiyor.
Tosbik, tosbik, canım arkadaşım.
Bir tane tosbiğimiz oldu. Bir tane de yıldızımız çok güzel oldu.
Burada anahtarlı.
Şimdi o kalan seramik hamuruyla da Mustafa'ya biz bir anahtarlık yapacağız. Sonucu sizle paylaşırız arkadaşlar kanalımıza.
Anne, videomuzu kapatma, en son gösterelim. Lütfen.
Tamam, yapalım, size gösterelim arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet, biz anahtarlığımızı yaptık ama bu şekilleri beğenmedi Mustafa. Böyle yıldızlı yaptık. Kuruyacak. Böyle boyayacağız. Böyle bir anahtarlık yaptık. İki tane yıldızımız.
Ve hangi renkleri boyayacağım söyleyeyim mi?
Evet, sarıyla kırmızı boyayacağız.
Evet.
Yıldızın bir tanesini, diğerini de orada karar veririz değil mi anneciğim?
Evet. Ama guajlar çok kötü boyuyor. Ben sevmiyorum kullanmayı.
Bakalım. Evet arkadaşlar, seramiğimizi yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.